<clears throat> Nerede kalmıştık?
İyi misin? <laughs> Sen söyleyecektin.
Ben şarkı söyleyemem, nasıl söyleyeyim? Söyleyeceğim bir gün söz ama bugün olmaz.
Niye?
Şarkı yok ezberimde benim, ben şarkı ezberlemem hiç.
Allah Allah.
Genelde de hep yabancı dinlediğimden.
Hmm. Yabancı söyle.
Aynen oldu. Can sesiyle.
Tamam, zorlamıyorum, tamam. Şiir, şiir o şiir.
Ne? Şiir. Şiir. Dur bir dakika, internetten şiir bulayım sana, şiir okuyayım o zaman, olur mu?
Olur.
Vurgulu vurgulu hem de. <laughs> Bana bir şiir lazım şu an.
Olur.
Bak şimdi. Aşk şiirleri. Kısa. Can sesiyle kısa şiir okuyacağım şimdi bak. <laughs> Hazır mıyız?
Evet.
<clears throat> Aşkın anlam bulması için iki yüreğin buluşması lazımdır. Aşk, göz kırptığında rüzgarına kapılmak gerekir. Aşkı arıyorsan yüreğini açık tutmalısın. Ben seni görünce aşkı buldum. Nasıl?
Ben başka hiçbir şey demiyorum.
Ne demek demiyorum?
Demiyorum. O kadar güzel ki.
Öyle mi?
Bak valla yemin ediyorum.
Teşekkür ederim. Sesim 7 oktavdır bu arada.
İnanılmaz böyle bir sesinin değişik bir